رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Allah'ı çokça zikreden kimseler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki hiçbiriniz ben kendisinden, babasından, evladından daha sevgili olmadıkça iman etmiş olamaz.
Kaptırmış kendini dünyaya. Tekrar gelmelisin ve doğmalısın. Yoksa ümmetin kaybedecek kendini dünya zemininde.
وبحق آله وأصحابه وأنصاره ومجاهداتهم رضي الله تعالى عنهم. يا ربي وبحق حملة عرشك وملائكتك الكرام وتسبيحاتهم وعباداتهم عليهم السلام.